Bununla ilgili gelişmeler de haber bültenimizde. Öte yandan önemli bir gelişme daha malum, Almanya'da son dönemde özellikle korona ve Rusya-Ukrayna savaşı sonrası bir enflasyonla mücadele vardı. Bu enflasyonun en çok vurduğu kesim çalışanlar. Maaşlar eriyor. Bununla ilgili de istatistikler var, onu aktaracağız. Sıla yoluyla ilgili de önemli bir gelişme var. Malum Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen'e girişi söz konusuydu. İki ülkenin bu girişini engelleyen Avusturya bu engeli kaldırıyor. Ancak Sıla yoluna çıkacak Avrupa'da yaşayan Türkleri de bu engel yakından ilgilendiriyor. Sebebini de birazdan sizinle paylaşacağım. Yine tabii başka gelişmeler de var. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni CamiadaGündem başlıyor. Almanya'da koalisyon ortakları uzun süren görüşmelerin ardından 2024 yılı bütçesindeki 17 milyar euroluk açık konusunda uzlaşmaya vardı. Hedeflerimize daha az parayla ulaşacağız diyen ortaklar, iklime zarar veren yatırımlara desteğin 12 milyar euro azaltıldığını ve bazı alanlarda yapılacak tasarrufla birlikte Federal Anayasa Mahkemesi'nin kararına uygun bir 2024 bütçesi sunacaklarını açıkladı. Ancak hangi alanlarda tasarruf yapılacağıysa ilerleyen dönemde açıklanacak.
SPD, Yeşiller ve FDP'den oluşan koalisyon hükümeti, Federal Anayasa Mahkemesi'nin pandemi döneminde harcanmayan 60 milyar euronun iklim koruma ve transformasyon fonuna aktarılmasını anayasaya aykırı bulması nedeniyle yaşanan sancıyı atlattı. Başbakan Olaf Scholz, Federal Ekonomi ve İklim Koruma Bakanı Robert Habeck'le Federal Maliye Bakanı Christian Lindner arasında bir ay önce başlayan ve bu sabah saat 3.45'te biten son görüşmede nihayet uzlaşma sağlandı.
Enthält und Investitionen anregen soll. Wir haben eine Situation,
Başbakan Scholz, Habeck ve Lindner bugün öğle saatlerinde düzenledikleri basın toplantısında karşılıklı güven içinde yapıcı bir yaklaşımla varılan uzlaşma sayesinde hükümetin hedeflerine ulaşmakta kararlı olduğunu vurguladı.
Dass die EU-Kommission überhaupt zustimmen würde.
Hedeflerimize daha az parayla ulaşacağız diyen Scholz, 17 milyar euro açığın giderilmesi için gelecek yılın bütçesinden iklime zarar veren yatırımlara desteğin 12 milyar euro azaltıldığını ve bazı alanlarda yapılacak tasarruflarla birlikte Federal Anayasa Mahkemesi'nin kararına uygun bir 2024 bütçesi sunacaklarını açıkladı. Hükümetin Ukrayna'ya yardımı devam ettireceğinin altını çizen ortaklar, gelecek yıl 8 milyar euro yardım yapılacağını, Ukraynalı sığınmacılar için de 6 milyar euro destek öngörüldüğünü açıkladı.
Almanya'da son dönemde solunum yolu hastalıklarında büyük artış dikkat çekiyor. Ülkede solunum yolu hastalıkları enfeksiyon dalgası başladı. Enfeksiyon özellikle bebek ve çocukları etkilerken sadece son haftada 7 milyondan fazla kişi hastalandı. Tabii bu hastalar arasına biz de eklendik. Belki sesimizden de anlamıştırsınız. Bu vesileyle tüm hastalarımıza da şifa dileyelim.
Almanya'da soğukların etkin olmasıyla bağlantılı olarak solunum yolu hastalıklarında büyük oranda artış yaşandığı açıklandı. Robert Koch Enstitüsü son haftada 7 milyondan fazla kişinin solunum yolu hastalıklarından muzdarip olduğunu bildirdi. Yüz binlerce işçinin iş göremez raporu almak zorunda kaldığı Almanya'da bebeklerle çocukları da respiratuar sinsisyal virüslerinin etkilediği, bazı çocuklarda hastalığın ağır seyretmesi sebebiyle klinik tedavi görmek zorunda olduğu da açıklandı. Robert Koch Enstitüsü bebeklerle çocuklarda görülen RSV virüs salgını sebebiyle ülkede bir enfeksiyon dalgası başladığını açıkladı. Üst solunum yolu hastalıklarına daha çok grip ve nezle virüsleriyle diğer RSV virüslerinin yol açtığı, geçtiğimiz senelerde görülen koronavirüs salgınının ise bu sene salgın seviyesine yükselmediği ancak dikkatli olunması gerektiği vurgulandı. Yapılan bildirimlere göre Kasım ayının son haftasında Almanya'da sadece 1 milyon 700 bin korona vakası tespit edildi. Koronanın salgın hale gelmediği aktarıldı.
Almanya'da aşırı sağcı İslam düşmanı popülist Almanya için Alternatif Partisi'nin Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Gençlik Teşkilatı'nın faaliyetlerinin Anayasayı Koruma Teşkilatı tarafından izleneceği duyuruldu.
Almanya'da aşırı sağcı ve İslam düşmanı Almanya için Alternatif Partisi'nin Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Gençlik Teşkilatı ülkenin İç İstihbarat Servisi tarafından izleneceği bildirildi. Anayasayı Koruma Teşkilatı'ndan yapılan açıklamada eyaletteki AfD Gençlik Teşkilatı'nın şüpheli vaka olarak sınıflandırıldığı belirtildi. Açıklamada Eyalet Gençlik Teşkilatı ve onlara bağlı bölgesel örgütlerin özgürlükçü demokratik temel düzene karşı faaliyetler yürüttüğüne ilişkin şüphe uyandıran emarelerin bulunduğu ifade edildi. Kuzey Ren-Vestfalya İçişleri Bakanı Herbert Reul da AfD'nin Kuzey Ren-Vestfalya Gençlik Teşkilatı'nın demokratik kurallara göre davranmadığını ve aşırı sağcı kuralları tercih ettiğine ilişkin güçlü kanıtlar bulunduğunu belirterek AfD Eyalet Gençlik Teşkilatı'nın İç İstihbarat Servisi tarafından takip edileceğini duyurdu.
İç İstihbarat Servisi böylelikle istihbarat araçlarını kullanarak AfD'nin Kuzey Ren-Vestfalya Gençlik Teşkilatı'nı izleyebilecek ve parti içindeki muhbirlerden bilgiler alabilecek.
Almanya'da özellikle korona ve Rusya-Ukrayna savaşı sonrası başlayan enflasyon çalışanları vurdu. Son 10 yılda enflasyonun ücret artışlarından daha çok arttığı ve çalışanlara beklenenden daha fazla yük getirdiği ortaya çıktı. Çalışanların ücretlerindeki artışlarda oluşan enflasyon zararlarını karşılamaya yetmiyor.
Almanya'da korona salgını ve Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması sürecinde oluşan ekonomik krizin en çok çalışanları vurduğu ortaya çıktı. Fiyatlarda sürekli bir artış gözlemlenirken çalışanların ücretlerindeki artışlar oluşan enflasyon zararlarını karşılamaya yetmedi. İş Gücü Piyasası ve Mesleki Araştırma Enstitüsü'nün yaptığı bir araştırmaya göre Almanya'da gerçek işçi ücretleri Rusya'nın Ukrayna'ya saldırı öncesindeki duruma göre %7 daha düşük. Ayrıca yüksek enflasyon da çalışanların yükünü artırıyor. Enstitü Direktörü Bernd Fissenberg, çalışanların gerçek ücret kayıplarını telafi etmek için ücretlerin mutlaka yüksek enflasyonun da dikkate alınarak artırılmasını istedi. Ekonomik ve Sosyal Araştırmalar Enstitüsü'nden Thorsten Schulten de korona krizi ve enflasyonun son 10 yıldan bu yana gerçek maaş artışlarını tükettiğine dikkat çekti. Bu sene bazı iş kollarında yüksek ücret artışı olsa da sendikaların çalışanların işçilerini kaybetmemeleri için ücret artışlarını düşük tuttuğunu da bildirdi.
Romanya ile Bulgaristan'ın Schengen'e girmesi için başlayan süreç ilerlerken verilecek karar Avrupa'da yaşayan milyonlarca Türk vatandaşını da yakından ilgilendiriyor. Özellikle kara yolculuğuyla Türkiye'ye giderken Bulgaristan'ın ve tabii son yıllarda Romanya'nın da transit geçilen ülkeler arasında olması verilecek kararı Avrupa'da yaşayan Türkler için daha anlamlı kılıyor. İki ülkenin Schengen'e girişine karşı çıkan Avusturya ancak hava yoluyla gelişlerde tutumunu yumuşatacağını, buna karşılık kara gümrüklerinde ise kontrollerin daha da sıkılaştırılmasını istedi. Bu da Avrupa'da yaşayan Türkleri kara yolculuğunda daha da zorlayacak eğer bu karar yürürlüğe girerse.
Avusturya, Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen'e katılımları konusundaki tutumunu yumuşatıyor. Ancak Avusturya'nın bunun karşılığında özellikle Sıla yoluna çıkacak Türkleri de yakından ilgilendiren talepleri var.
Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen serbest dolaşım alanına katılmasına karşı çıkan Avusturya, Avrupa Birliği'nin dış sınırlarının da daha sıkı güvenlik önlemleri karşılığında yalnızca uçak yolculuğu konusunda taviz verebileceğini açıkladı. Avusturya İçişleri Bakanı Gerhard Karner, Orf Radyosu'na verdiği demeçte, evet, Romanya ve Bulgaristan'da havalimanları konusunda değişiklikler olabileceğini düşünüyorum diyerek Avrupa Komisyonu'na bir görüş belgesi gönderdiğini ve topun artık komisyonda olduğunu ekledi. Karner öte yandan bunun karşılığında dış sınırın korunmasının büyük ölçüde güçlendirilmesi, kara sınırı kontrollerinin devam etmesi ve sığınmacıların Bulgaristan ve Romanya'ya nakledilmesi gibi açık talepler var dedi. Karner özellikle sınır polisi sayısının 3 katına çıkarılmasını ve Bulgaristan-Türkiye ile Romanya-Sırbistan sınırında ek güvenlik önlemlerinin alınmasını istedi.
Здравствуйте. Паспорт.
Avusturya'nın talebinin yerine getirilmesi durumunda Bulgaristan'ın Sırbistan ve Türkiye ile sınırlarındaki güvenlik önlemleri önemli oranda artırılmış olacak. Bu da her yıl bu gümrükleri kullanarak Türkiye'ye giden milyonlarca Avrupalı Türk'ün sınırlarda daha çok beklemesi anlamına gelecek.
Almanya'da aylık 49 euroluk biletlerin geleceğiyle ilgili tartışmalar sürüyor. Bazı belediyelerin uygulamadan vazgeçmek istediği kaydedilirken sorunun çözümü için biletin fiyatının 69 euroya çıkarılması istendi.
Almanya'da koronavirüs salgını sürecinde vatandaşların ulaşım giderlerine katkı yapmak amacıyla uygulanmaya başlanan ve tüm Almanya'da geçerli olan aylık 49 euroluk toplu taşıma ulaşım biletlerinin geleceği tartışması sürüyor. Biletlerin finansman ve sübvansiyonunda büyük sıkıntılar yaşayan yerel idareler biletten vazgeçmeye başladı. İlk olarak Sachsen-Anhalt eyaletine bağlı Stendal kenti biletleri iptal etti. 49 euroluk biletler Stendal'da 1 Ocak tarihinden itibaren satılmayacağı gibi başka yerlerden alınan biletler de geçerli kabul edilmeyecek. Almanya'da trenle seyahati teşvik amacıyla kurulan derneğin sözcüsü Andreas Schröder, Stendal kenti gibi daha pek çok belediyenin biletlerden vazgeçmeyi planladığını bildirdi. Binlerce insanın işine yarayan 49 euroluk bilet uygulaması devam etmelidir. En azından 69 euroya çıkarılan finansman açığının kapatılmasına yardımcı olunur diyen Andreas Schröder, özellikle kırsal beldelerdeki finansman sorununun çözülmesini istedi.
Evet, bu haberle bugünlük de haber bültenimizin sonuna geldik. Bu haberlere ve daha fazlasına camiahaber.com haber sitemizden de ulaşabilirsiniz. Ayrıca tabii ki yine her zaman olduğu gibi desteklerinizi de bir kez daha vurgulayalım. Haberlerimizi beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.
Afrika'da insanlar suya ulaşabilmek için saatlerce yol kat etmek zorunda kalıyor.
Bu yolun sonunda ise su ihtiyaçlarını yağmur sularının oluşturduğu birikintilerden ya da dere, gölet gibi kirli su kaynaklarından gidermek zorunda kalıyorlar. Açtığımız binlerce kuyuyla temiz su temin ediyor ve gönüllere su serpiyoruz. Su hayattır, hayat kurtarır.